Bu nasıl iş dedirten bir araç skandalı gelecek ekrana. Sıfır otomobilin kapısı ikinci el çıktı. Varını yoğunu o araca yatıran adam başına gelene isyan etti.
Sıfır aldığım bir arabaydı. Kapı sökülüp takıldığı çok belli. Menteşelerle oynama olduğu görünüyor. Tabii ben üzüldüm.
Sıfır otomobilin kapısı ikinci el çıktı. Varını yoğunu o araca yatıran adam başına gelene inanamadı.
Aşağı kısmında öyle. Sıfır araba alacaklar bile artık ekspertiz yaptırmalı.
Başar Mahmutluoğlu geçtiğimiz Eylül ayında bu aracı sıfır olarak satın aldı. 5 ay sonra da aracını satmak istedi.
Temiz bir araba, güzel bir araba. Ocak ayında satılığa koydum.
Bir alıcıyla anlaştı. Araç ekspertize sokuldu ve işte o anda hayatının şokunu yaşadı.
Hayatta beklemediğimiz şeyler olabiliyor.
Sağ arka kapının boya değeri diğer kapılarınkinden farklıydı.
Arada boya farkı olması normal değil.
Hem boya farkı hem de menteşelerdeki aşınma gerçeği ele verdi. Ekspertiz raporunda da her şey ortaya çıktı.
Ekspertizde aracın sağ arka kapısının değiştiği bana söylendi.
Yani sıfır diye satılan araç aslında hasarlı çıktı.
Tabii ben üzüldüm. Yetkili bayiye gittim Ümraniye'de. Arabayı kontrol etti işte sağını solunu. Hiçbir şekilde bana yardımcı olmadılar ve hatta böyle saygısızca bir tavırla neredeyse beni suçlayacaklardı yani.
Yetkili bayide muhatap bile bulamayan genç adam mağduriyetinin giderilmesini istiyor.
Arabanın değerini düşürüyor sonuçta. Kimsenin başına gelmesin tabii böyle bir şey. Kapı sökülüp takılmış. Yani bak.